Adı ne dedin? Thanos mıymış neymiş adını bilmiyorum, adı batsın ama keldir, 2 metre boyu vardır, mordur, mor adamdan korkarım. Korkma canım bu kadar. Adam hem mordur hem keldir hem de Johnny Sins'e benziyor. He, onu demeyeydin iyiydi. Tony valla o durum tehlikelidir ha, bir şey yapmamız lazımdır. Bak adam bana uzaydan bir yırmık attı, dünyaya inene kadar 4 tane din değiştirdim, ne olur sen. Neyse sakin, koronavirüsü değil sonuçta, büyücümüz var, hallederiz değil mi he? Lafını geri al. Hoca efendiyle düzgün konuşurum. O virüs kardeş de buradaymış, sakin ol, bu adam büyücü değil mi he? Lafını geri al dedim sana, ben büyücü değil hocayım. Thanos konusunda bir yardımın olacak mı? Allah'ın izniyle yeneriz kardeş, sıkıntı yapma, kalbim var. Kalbimi nereden biliyorsun kardeş? Rüyamda görmüştüm. He, başka ne gördün? Hamsi gibi yataydın kayalığın altında. Lan senin. Bence ülke nüfusunun %50'sini astıralım. Ekonomik krizden kurtuluruz. Aa, çok haklısınız başkan kim. İnşallah güzel şarkılar seçmişsinizdir. Yoksa hepinizi astırırım.
ABD'ye saldırdı, vurdu vurdu saymadı, vurdu vurdu saymadı, amcasını astırdı, muhalifleri susturdu, hepimizi aç bıraktı. Ne de güzel başkandı, Allah razı olsun Kim Jong-un.
<laughs> Aferin. Ne kadar yakışıklısın. Keşke beni siksen. Son söylediği şarkı olmasa yemin ediyorum astırırdım ama güzel şarkılar yapmışsınız. <laughs> Selamun aleyküm. Şuraya bir otur da benim pantolonuma bir dokunuver bakalım ne varmış orada, şeker var. <laughs> Ne kadar komik. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte hayvanat bahçesine giden kız makyajı yapacağız. Geldi yine tipini siktiğim. Bu görmüş olduğunuz parlatıcıyı dudağımıza sürüyoruz. Sür ama koyayım, sür onu da sür. Her yerlerimiz parıl parıl parlamaya başlıyor bildiğiniz gibi. Ay! Sokacağım makyaj videona. Sabahtan akşama kadar burada kafamı sikiyorsunuz hepiniz birden. Yürüyün gidin la.
Kapıyı aç lan kerhaneci.
He? Kimsin lan sen? Kapıya niye sopayla vuruyorsun? Zil var orada ayu.
<laughs> How can I go to Taksim?
Taksim? Ana bu ses. Gandalf.
Bilbo Baggins.
Ha, vallahi sensin yemin ediyorum. Ulan nasıl özlemişim. Nerelerdesin sen ya?
Adamın birine yolu sordum. How can I go to şair dedim. Taksim dedi. O gün bugündür yolu arıyorum lan.
<laughs> Anlat bebişim, dinliyorum. Şimdi alışverişe gidiyoruz. Bir yemek falan yapacağım akşam ben sana. Romantik dakikalar yaşarız diye hayal ediyorum ama bakalım. He, ben romantizm sevmiyorum ama biliyorsun değil mi? Senin ne sevdiğini herkes biliyor. He, ben bu marketi beğenmedim. Dolmalık biber yok. BİM'e falan gidelim. A101'e gidelim lütfen. <laughs> Cimriliğin tuttu yine. He, parayı yolda bulmuyor kızım. Aa bak ne buldum. Bak. He bakalım.
Aha, yalamalık dondurma en sevdiğim. Üzerine döküp yalayan mı ne olur lütfen.
Eve gidince dökersin hayvan.
<laughs> Harry uyan. He? O ne aman koyayım? Ne haber Harry? Aa, Ron?
Selam Harry, ben George. Ben de Fred.
Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Hep beraber karıya gideceğiz tabii ki. Hazırlan, ne duyuyorsun?
Ron, yemin ediyorum kardeş gibi kardeşsin. Taşşağını yerim.
Çekiyi bir tarafına giymesin.
Allah.
Ananı sikeyim. Harry çabuk atla.
Amına koyayım, hacı eniştem geliyor, ağzıma sıçacak. Hey. Ananı sikeyim.
Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? Gel lan buraya, ben dört gözlü piç, gel buraya.
Ara enişte bırak ne olursun. Bütün yaz evdeydim. Elim nasır tuttu lütfen.
Bırakmam. Bir yere gidemezsin pezevenk. Evde otur da iki rekat namaz kıl. Dört göz.
Gideceğim lan işte. Bokumu ye, bokumu ye.
Bacağı kopacak. Allah! Ana.
Bok çuvalı gibi düştü.
<laughs> Bir müzik açın oğlum. Şimdiden söylüyorum bak, sarışın falan denk gelirse benimdir. Tamam, esmerlerde benimdir. Söylemesi biraz zor.
Ha bir de herkesin tuttuğu kendine. <laughs>
Aman efendim kimler gelmiş. Hey, sıçılmış evladım, hoş geldin. Diğer tarafta ise benim embesil evladım Ron Weasley. Lan oğlum sana kaç kere dedim 15 dakikadan fazla duş alınmaz diye. Her sabah duş mı alınır lan.
Anne vallahi gece rüya görmüşüm. Abdest alayım dedim uyanınca.
Lan bu neyin abdest merakıymış her gün her gün. Mekke yoluna mayın mı döşedin lan piç? Hiç inanmadım, haberin olsun. Sen bu 31 cığıyı mı Harry?
Anna! Anna! Akşam ne gördüm inanamazsın. Harry'nin çükünü gördüm hem de...
Beğendin mi? Ne oldu ki la?
Çük fobisi var. Adını duyunca kaçıyor. Bakmayı seviyor ama.
Oo bakın hele bakın kitapçıya kimler gelmiş. Ben ne diyorum, bu bok kokusu nereden geliyor? Felsefe taşını çaldın diye başımıza felsefeci mi oldun lan hemen piç? Her yerin düzgün konuş. Kendine manita mı yaptın lan soğuk? Kibar olsana lan sarı kafa. Allah Allah, siz onun kusuruna bakmayın. Ben Lucius Malfoy. Aha bu sarı kafanın babasıyım. Az bir yaklaş da şu herkesin bahsettiği TEDAŞ işaretine bir bakayım. Oo, Voldemort'tan seni bu kurtarmaz ama.
Allah istedikten sonra her şey olur mübarek. Voldemort'un gücü olsa önce kendine burun yapardı. Burunsuz piç.
Voldemort'un kara büyülerini gördün mü sen? Sana bir büyü atar. Aklın götüne kaçar. <laughs>
Ya yeter bak, biraz daha konuşursan saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın büyüsü yapacağım.
O ne? Ne var lan, niye çağırdın beni sarı götlek? Çabuk konuş. Efendim Stalin hakkınızda söylenti yayıyormuş. Hitler'in anası Alman değil Avusturyaldır diyormuş. İbnedir Hitler diyormuş. Götümün kahyası mıymış? Vallahi komutan telefonda o anlatsın. He ver o zaman. Ali. He benim Führer. Hitler olan. Konuş lan. Merhaba Führerim, daşşağınızı yerim. Lan yavrum daşşağımı bırak, konuya gel şimdi lütfen. Efendim önce sağda solda birkaç tane mektup bulduk. Çok önem vermedik ama baktık halk inanmaya başlıyor. Zaten sizi de çok sevmiyorlar. Faturalar yüksek geliyor bu aralar diye. Lan Alman kafasını siktiğim, ben ne zamandan beridir halkı düşünür oldum. Halk benim umurumda mı sence? Bok yesinler, bok yaksınlar. Bana ne? Bana derler ha. Çok sinirlendim. Ulan benim iki tane taşşağım var. Biri diğerinden büyük.
Niye olduğunu bilmiyorum. Doğuştan illa.
Lan kızı dansa kaldırsana gerizekalı.
Hı, yok olmaz, onun sevgilisi varmış.
Ne olmuş varsa amına koyayım, tapusunu mu almış? Yapışsana oğlum, sen ne bakıyorsun lan, yardır yardır.
Lan dur ana, selamünaleyküm. Anam taş gibi de götüm varmış. <laughs> Ülkenin birinde kötü kalpli bir büyücü yaşarmış. Herkes bundan korkarmış. Köylüler bir gün toplanmış. Büyücünün kapısına varmışlar. Büyücü dışarı çıkmış. Şunlara şöyle bir bakmış. Ne istiyorsunuz lan demiş. Tabii herkes altına sıçmış. Sonra aralarından biri çıkmış demiş ki büyücü büyücü git bu köyden, seni istemiyoruz demiş. Büyücü de dönmüş. Bok giderim demiş. Sonra herkes kaçmış, evet.
İşte geliyor Hobbit harekat. İşte geliyor Hobbit harekat. Kısa ve de kılı ayaklıdır hobbitler. Kısa ve de kılı ayaklıdır hobbitler. Sauron'a korku salan, yüz su ateşe atan, orta dünyayı kurtaran Hobbit harekat. Sauron'a korku salan, yüz su ateşe atan, orta dünyayı kurtaran Hobbit harekat.
Hassiktir, gemi gitti. Nereye gitti lan bu? Abim ağzıma sıçacak. He. Selam.
Evde bismillah.
Ne yapıyorsun buralarda, ne geziyorsun? He. Bunu mu arıyorsun, geri veren mi? İster misin?
He, isterim vallahi.
Ama önce adını söylemen lazım bana.
Adım George, arkadaşlarım Samet diyor. Seninki ne?
Cezene.
O nasıl isim be?
Sürekli güldüğüm için bu adı taktılar herhalde. Yemek yemeyi sever misin?
Severim.
Ben çok güzel yemek yaparım. <laughs> Parmaklarını yersin. Gergedan da aşağı yedin mi hiç?
<laughs> Yemedim.
<laughs> Aman kodumun sana. Gel de pişireyim sana aşağıda.
Geliyorum. Geliyorum. Cezene ne yapıyorsun? Cezene kolumu bırak. <laughs> Ana Allah belanı versin. Oç kolum koptu. <laughs>
Artık hayattan zevk almıyorum doktor. Tek zevk aldığım şey öleceğim günün hayalini kurmak. Asgari ücretle bir ay geçinme challenge yaptın mı hiç doktor? He?
Yapmadım. Sen yaptın mı?
Yaptım ama çok uzun sürmüyor. 3 gün falan sonra param bitti.
Hayat zor. Ama ben sana şimdi bir ilaç yazacağım. Onu sabah öğle akşam götüne sokarsın. Bir de şükretmeyi öğrenmelisin Arthur.
Allah'a şükürler olsun, bok gibi yaşıyoruz. Daha bok olamazdı. Teşekkürler God.
Whole thing. Greatest show on earth.
I use the microphone drama. For real, check it out.
Aman efendim kimler gelmiş kimler, Allah reislerin reisi hoş geldin. Ya çekme lan pezevenk. Para nerede?
Abi vallahi paran hazırdı ama kaybettim hep parayı ben kumarda.
Senin bir kızın vardı değil mi?
He.
Artık yok.
Abi kızımdan ne istiyorsun, ayıptır.
Onu TikTok'ta fenomen yapacağım Rıfat. Her yerde zıplatacağım. Taşşaklarımı ye.
Ye bizi.
Ne kadar da mutluyum, ne kadar da güzelim. Her şeyim de mükemmel, hayatım da mükemmel, her şeyim de mükemmel.
Allah kahretsin. He, mutlu değilim işte. Mutlu değilim, tamam mı? Her şey çok kötü. Hayatım bok gibi gidiyor. Param yok, sevgilim yok, hiçbir şeyim yok. Allah belamı vere de kurtulam.
<laughs> Neyse. En azından hayattayım. <laughs> Bu da bir şeydir.
Oo, oturuyorsunuz bakıyorum. Keyifler yerinde mi?
Ne diyorsun lan sen? Açık konuş.
Oğlum ne zaman baksam berabersiniz. Beni mi koparıyorsunuz lan siz?
Ne diyorsun lan sen manyak? Arkadaşız biz.
Yalancıyı sikmiyorlar ya.
Ron bak sıçarım bacana, düzgün konuş.
Geçen gün gördüm oğlum, çadırın arkasında ımcık ımcık öpüşüyordun, sesler geldi.
Bizi mi dinliyorsun?
Evet.
Lan kodumunun havucu, niye etrafta sinsi sinsi geziyorsun? Müge Anlı mısın lan sen? Niye bizi yakalamaya çalışıyorsun manyak?
Oğlum bak Hermione benimdir, yemin ederim ağzını sıçarım senin bak, bir daha böyle bir şey yaparsan. Görürsem ağzını yüzünü sıçarım senin.
Aha baka mı girdin lan oç? Ron sakin ol.
Siktir git.
Yanlış anlıyorsun gülüm, öyle bir şey yok.
Fuck you bitch. Ulan dört göz. Getirdin bizim dağın başına, yok hoğut kulukmuş bilmem neymiş, sağ elim nasıl tuttu?
Git ulan o zaman git.
İnşallah Voldemort seni bir siker de aklın başına gelir. Ben de izleyeyim orada.
Amına kodumun havucu. Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm. Muhtarın evini arıyorum da.
Muhtarın evi şöyle ileride sağa döndün müydü? Ne yapıyorsun kız sen? Git buradan. Yürü. Witcher değil misin lan sen? Senin buraya girmen yasak.
Sana mı soracağım lan kel? Götünü sıkıştın mı çağırmayı biliyorsunuz ama.
Aha. <laughs> Witcher değil mi lan o? Oğlum siz KHK'lısınız lan. Attılar lan sizi, attılar. Artık buraya girmez yasak.
Hmm.
Vallahi 155'i ararım bak. Son kez sizi uyarıyorum, git buradan.
İyi tamam ben giderim ama yok Witcher abi benim karımı kurt adam kaptı. Yok evime cin girdi. Yok gece işerken çarpıldım diye ağlamayın sonra he.
Bu koyun hepsi ateist bir kerem, tamam mı? He, ben hep otlara eşiyorum, hiç çarpılmadım. Bir şey içer misin acaba?
Alkol kullanmam. Zemzem içerim.
Ne kadar mübarek bir erkek. Kimin sesi güzelse onunla olacağım bu akşam. He, çekmediğim dertle.
Sus lan sus.
Anam, anam.
Geceler gece itmeyin oğlum.
Siktir lan, kaç kale kırıldı sarhoş gönlümde, etmeyin oğlum, etmeyin lan.
Geceler. İtmesene abi, ne itiyorsun? Amına kodum ne itiyorsun? Geceler kafamın...
Lan git. Okuttun mu bro? Okuttun mu?
Ana kız gitti.